Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki biz dokuz günlük su orucu diyeti yapmıştık ve orada biterken şunu söylemiştik. dokuz günlük su orucu kadar önemli olan başka bir şey daha var. O da dokuz günlük su orucu bittikten sonra beslenme. Daha önce yaptıklarımızın çöp olmamasını istiyorsak bu olay gerçekten çok dikkat edilmesi gereken en önemli olaylardan birisi. Kesinlikle ve kesinlikle tuz yok, hayvansal gıdalar yok. Zaten ben öğün öğün paylaşacağım. Biz birinci öğünden başlıyoruz. Birinci öğünde ne yapacağız? Birinci öğünde portakalları sıkacağız. bir litre, bir litre suyumuz var. Onu sabahtan akşama kadar, öyle de dahil buna, azar azar tüketeceğiz. Hadi başlayalım. Portakallarımızı böyle sıkarak başlıyoruz. Ben bunun içine posaları da katacağım. Yarı yarıya. Buraya dikkat edin. Yarısı portakal suyu şu bardağa koyarken yarısına da su ekleyeceğim. Evet, portakal suyumuzu hazırladık. Portakal suyumuzu alıyoruz. Yarım bardak olacak şekilde posasıyla birlikte portakal suyumuzu koyduk. Üstüne yarım bardak su ekliyoruz. Sonra afiyetle içiyoruz. Allah'ım şükürler olsun sana. Gerçekten de Allah kimseyi açlıkla sınamasın. Zor bir süreç. Yalnız tekrar ediyorum, burası gerçekten çok önemli. Oruç kadar çok önemli. Ölen hücrelerimizin yerine sağlıklı hücre oluşturacağı için vücudumuz, biz bunlar hazır gıdalardan, paketlenmiş gıdalardan uzak duruyoruz olabildiğince. Yani olabildiğince derken kesinlikle. Evet, zaten videolarımızı izlemeye devam ederseniz nasıl beslendiğimizi gün gün size anlatacağız. Oh. Uh. Çok güzel. Birinci günümüz bu şekildeydi. İkinci günde nasıl besleniyoruz? İkinci günde portakal suyumuz üç bölü dört oranında olacak bu sefer. Yarı yarıya değil.
Evet. Geri kalanı suyla dolduruyoruz. Şimdi bu benim sabah öğünüm, öğlen öğünüm, akşam öğünüm. Bunları ayrı ayrı çekmeyeceğim. İkinci gün beslenmem bu şekilde. Beslenme diyetimizin üçüncü günündeyiz. Yavaş yavaş enerjimiz yerine gelmeye başladı. Hala bu dönemde de kilo vermeye devam ediyoruz. İlginçtir. Sabah kahvaltısında portakal suyu, saf portakal suyu, içine su katmıyoruz bu sefer. Ve yanında salatamız. Bakın tekrar söylüyorum, bu dokuz günlük diyet boyunca kesinlikle ve kesinlikle tuzdan uzak duruyoruz. bir gram tuz bile katmıyoruz. Ödem yapar. Limon katabiliriz üstüne ve sirke katabiliriz. Yağ olayı belli bir günden sonra devreye girecek. Yine yağsız olacak bu. Ve biz akşam yemeğine de bir sebze çorbası yapacağız. Bir diğer önemli konulardan birisi ise ben diyet boyunca çay ve kahve içmedim. Beslenme diyeti boyunca da çay ve kahve dokuz gün boyunca yok. En çok özlediğim şeylerden birisi de bu arada çay. Orada söylemiş olalım. Akşam yemeği geldi. Seviniyor muyuz? Tabii ki de seviniyoruz. Çok şükür Allah'ın verdiği nimetlere, ama bir çorba yapacağız. Sebze çorbası. Tatsız, tuzsuz bir çorba olacak. İçine yağ katmıyoruz. Haşlama tarzında olacak. En sonunda da biz bunu blenderdan geçirip çorba haline getireceğiz. Hadi afiyet olsun. Aşamaları biliyorsunuz aslında ama ben yine de şöyle nasıl yaptığımı göstermek adına. Kısık ateşte on beş dakika pişiriyoruz.
Evet, bebek çorbası yapmaya devam ediyoruz. Biz bunu blenderda çekeceğiz. Bundan on beş yirmi gün öncesine kadar kelle paça çorbası içerken şu anki durumumuza bakın. Ne oldum demeyeceğim, ne olacağım diyeceksin. Ama ben bunu telafi ederim. Çok lezzetli değil. Dördüncü günün sabahındayız. Sabahleyin biz elma, bir tane elma dilimledik. Öğlen ise yanımıza dünkü salatanın aynısı sirke ve limon katabiliyorsunuz az miktarda. Akşamı zaten ayrı çekeceğiz. Evet, kahvaltının başında söylemek istemedim ama bugün dördüncü gün malumunuz. Dördüncü günde hala büyük abdestinizi yapmadıysanız ayıbı kaçarı yok. Lavman yaptırmanız gerekiyor. Lavman yapmanız lazım. Akşam yemeğindeyiz. Akşam yemeğimizin menüsünde ne var? Karnabahar var. Pirinç lapası var. Burada domates sosumuz var sarımsaklı. Zeytinyağı katacağız. Bir kaşık hakkımız var. Biraz da limon sıkabiliriz. Dördüncü günde enerjiniz yerine geliyor. Hani yine bu beslenme şekliyle nasıl enerjik olabiliriz? İşte ben de hayret ettim. Dördüncü günde gerçekten o eski gücünüzü toparlıyorsunuz. Beslenme diyetimizin beşinci günündeyiz. Sabah otuz gram bal ve üstüne su ekledik ve yanımızda da öğlenleyin salata götürüyoruz. Salata yine aynı salata, tuzsuz, unutmayın. Yanına da limon götürebilirsiniz. Bu şekilde akşamı yine görüşürüz. Akşam yemeğimiz bu şekilde. Patlıcan, domates, soğan ve pirinç lapasına devam ediyoruz. Yoğurdumuz var. Aa, yoğurt yiyeceğiz. Hayvansal gıda girecek ilk defa vücudumuza. Bu da bu şekilde. Altıncı günün sabahından herkese merhabalar. Sabah kahvaltıda bir tane elma, öğlenleyin salata, limon, sirke, yine yağsız ve tuzsuz olacak. Akşamında biz bamya, haşlanmış pilav, yoğurt şeklinde olacak. Biz yedinci günde benzer bir şekilde olacağı için yedinci günü çekmeyeceğiz. Yine orada bir meyve seçebilirsiniz. Öğleninde yine aynı şekilde salata. Akşamına kabak yapabilirsiniz, yeşil fasulye yapabilirsiniz. Mevsimine göre kış sebzelerinden oluşan bir yemek yapıp yedinci günü sonlandırırsınız.
sekizinci günün sabahındayız. sekizinci günün sabahında bir tane meyve. Öğlen salatamız var ama burada yok. Öğlen salata yiyeceğiz. Yine hafif yağ katabilirsiniz. Yani zeytinyağı katabilirsiniz. Limon ve sirkeli bir salatamız olacak. Tuz yok. Akşam yemeğinde de yine görüşürüz. sekizinci günün akşam yemeğindeyiz. Akşam yemeğimizde ne var? Biber dolması var. Yine tuzsuz. Yoğurdumuz var. Bu şekilde salatayı bonus olarak ekledim ama salatayı çıkartabilirsiniz. Duruma göre ben de biber dolmasıyla belki kesileceğim. Az kaldı. dokuzuncu gün, yarın son gün. Dişimizi sıkıyoruz ve sabrediyoruz. Yarın da zaten fırında balık yapacağız. Midemiz biraz daha bayram edecek. Tuzsuz bile olsa o bizi biraz daha dinç tutacaktır diye düşünüyorum. Beslenme diyetimizin dokuzuncu günün sabahından herkese merhabalar diyorum. Bugün bizim son günümüz. Bugünden sonra yarın itibariyle artık tuzları yemeklerinize azar azar ilave edebilirsiniz. Birden fazla yüklenmenizi tavsiye etmem. Sabah kahvaltımızda ne var? Sabah kahvaltımızda elma var bu şekilde. Öğlenleyin normalde salata olacaktı ama bugün biraz yoğun bir gün olacak. Bu seferlik ben burayı birazcık bozacağım. Dünden kalma bir dolma biber var. O dolma biberi de yanımda götüreceğim. Ekmeksiz bir şekilde yarın ekmeğe de kavuşabileceğiz. Bu şekilde akşam yemeğinde görüşürüz. Su orucu diyetimizin dokuz günü tamamladık. Beslenme diyetimizin dokuzuncu gününde tamamladık. Bugün benim belki de en mutlu günlerimden birisi. Çünkü bugün itibariyle artık diyetimiz bitti. Toplamda on sekiz günlük bir diyet vardı. Son iki gündür ağzımda yaralar çıktı ve dilimde aftlar çıktı. Muhtemelen bağışıklık sistemimizin biraz düşmesinden kaynaklı bir yan etki olarak karşımıza çıkıyor. Daha öncesinde böyle bir şey yaşamamıştım ama bunlar önemli şeyler mi? Hayır, kazandıklarımızın yanında gerçekten önemsiz şeyler. Çünkü normal beslenme zamanında da bu aftlar ya da yanakların içerisindeki yaralar çıkabiliyor. Bu normal olabilecek bir şey. Bugün sonlandırıyoruz bu işi. En son kapanışı da böyle balık, fırında balık. Aynı şekilde yine tuzsuz bir şekilde ve buraya kadar bizi izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten zor bir iş ama sonunda kazandıklarınızı olaya katarsak gerçekten çok faydalı olacağını düşünüyorum. Kendimi kuş gibi hissediyorum. Yani o kadar hafifledim diyebilirim. Hepimize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayalım. Hepiniz hoşça kalın.